Neden İngilizce konuşamıyorum? Acaba neden? Neden bu İngilizceyi konuşamıyorum? Bu soruyu kendinize soruyor musunuz? İlk okuldan beri öğreniyorum ama konuşamıyorum. Liseden beri öğreniyorum ama konuşamıyorum. Kendinize soruyor musunuz bu soruyu? Kendinize soruyorsanız birlikte bakacağız birazdan. Merhabalar, merhabalar. Uzun zamandır. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aslında bu kanalı İngilizce öğretmek için açmıştım. 3 yıl önce sanırsam. Aslında birkaç video yayınlamıştım ve güzel de gidiyordu ama daha sonra bazı nedenlerden dolayı devam edemedim. Yoğunluk girdi araya vesaire vesaire. Ama şimdi devam etmek niyetindeyim ve gerçekten İngilizce konuşabilmeniz için yardımcı olmak istiyorum. İpuçları vermek istiyorum. Doğru yolu nasıl izleyebilirsiniz? Bunu göstermek istiyorum. Mesela yurt dışında okumak için İngilizce gereklilikleri nasıl sağlayabilirim gibi sorulara cevap vermek istiyorum ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Lütfen çekinmeden yorum yapın. Bana e-postadan yazabilirsiniz. Seve seve dönüş yaparım. Aslında biraz bilgi vereyim. Ben Türkiye'de okudum ve özel ders verdim birkaç yıl ve fark ettim ki aslında öğrenciler liseden beri, bazılar bile ilkokuldan beri İngilizce öğreniyorlar. Ama ne oluyor? Konuşamıyorlar. Bu size benziyor mu? Size benziyorsa demek ki doğru yerdesiniz. Şimdi neden İngilizce konuşamıyorum? Kendinize bu soruyu soruyor musunuz? Neden İngilizce konuşamıyorum? Eğer kendinize bu soruyu soruyorsanız doğru yerdesiniz şu an ve size yardımcı olmaya çalışacağım. Lütfen abone olun, yorum yazın. Çünkü bunlara tek tek bakacağız. Mesela neden İngilizce konuşamıyorsunuz? Çünkü konuşmaktan çekiniyorsunuz, hata yapmaktan korkuyorsunuz vesaire vesaire. Bunlara bakacağız, tek tek bakacağız. Bu video serisinde bunları nasıl çözebilirsiniz? Tecrübelerimle sizinle paylaşacağım. O yüzden bağlı kalın, şu zile tıklayın, abone olun ve öğrenmeye devam edelim. Ve İngilizce konuşmak için adım atmaya başlayın artık. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.